Dertli Köyü'nden selamlar herkese.
Merhaba arkadaşlar. Çorum Sungurlu Dertli Köyü'ndeyiz. Ee, sevgili muhtar Ferhat güzel bir yemek tertip etti. Biz de bu yemeğe iştirak ettik ve buradaki görüntüleri sizlerle paylaşmak istiyorum.
Hocam görüşürüz senden.
Görüşek. Her zaman görüşek de.
Görüşelim.
Öyle bir sefere mahsus olmasın yani.
He, bir şenlik yapayım. Çek sen bunları.
İnşallah.
Tamam.
Davet edersen, müsait de olursam gelir.
Tamam. Önceden haber veririm ben sana.
Tamam.
Bir ay önce haber veririm.
<laughs>
Randevu ayarlarız.
Hocam biz sizlere orada destek oluyoruz, yardımcı oluyoruz, bazen okuyoruz.
İçeriği de bir tur atayım. En sonunda oturur bir röportaj yaparız. O...
Yemeğini de ye.
Tamam mı? Ondan sonra.
Allah kabul etsin. Dava dava. Kameraya gidiyorum. Burada yemek veriyor. Sen ver ondan sonra İsmail'e ver, ondan sonra gel. İsmail'e verdim gel. Bir de eksik var mı? Var var. Ver bana. Al. Getirin. Bunu da ver. Hani burada mı veriyorlar?
Merhaba. Merhaba.
Getirin. Getirin bu tarafa. Başka kimse kalmadı. Tamam. Rıza oraya geç. Gel. Rıza abi. Şurayı bir tamamlayalım, tamam mı? Ver. Şurayı bir tamamlayalım.
Gazeteye koy bunları. Ya. Bunları direkt direkt.
Tamam tamam.
Daha geliyor bak. Geldi geldi ya al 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 sen al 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 al.
Biz erkekleri diyoruz.
Gel. Ne yok sen? Gel Cemal, gel Cemal. Otur şuraya Cemal. Ben yemek Aa, yenge.
Geldi geldi.
Tamam. Ben dur sen dur. Ben dur sen. Ecik dur.
Ana.
Biz de çek ustam.
Tabii tabii.
Onlar yasak.
Rad radara düşenler bunlar da herhalde.
Bundan mı oynadı? Abi sen yemeği yedin mi?
Ben yerim, acelesi yok. Kazanın dibi bana yeter.
Gel gel kazandı bir burada gel.
Anne, ben de yemek bekleyen kardeş.
Şunun tatlılığına bir bak bak. Kız tatlı, ne yapıyorsun? <laughs> Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin Çorumlu İzci.
Hoş bulduk. Dertli Köyü'ndeyiz. Ee, sevgili muhtarımız Ferhat kardeşimiz güzel bir yemek tertipledi. Katılanlar oldu ve bu yemek üzerine kendisiyle görüşmek istedik. Biz de katıldık. Ee, gerçekten kalabalık bir topluluk vardı. Çevre köylerdeki bütün insanlar da görmüş ve tanımış olduk. Çoğuyla yeni tanıştık. Tabii tanıdık olduklarımız da vardı.
Evet.
Onlarla da görüştük, hasbihal ettik. Özlem ve hasret giderdik. Hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten güzel bir e, tertip ve düzendi.
Teşekkür ederim.
E, bu bu yemeği düzenlemek nereden aklınıza geldi ve e, niçin düzenlediniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. E, millet seçimden sonra biraz küslük, işte dargınlık bitsin diye dostluk, beraberlik, kardeşlik yemeği. Yani milleti bir araya getirmek, kaynaştırmak, ne bileyim ben, güzel etkinlikler yapmak istedik.
Yani siz de e, bizim anladığımız kadarıyla bu birlik beraberliği kuvvetlendirmek ve e, görüşmeyen insanları görüştürmek, küslüklerini ortadan kaldırmak.
Evet. Amacımız o, evet.
Bu amaçla düzenlendi e, ve gerçekten Güzel de bir yemekti. Ben kendi adıma çok memnun kaldım. Peki siz e, memnun kaldınız mı?
Ben teşekkür ederim.
Yani e, istediğiniz ilgiyi gördünüz mü?
Evet.
Davete icabet edenler e, ve etmeyenler hakkında söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ee, davete icap edenler, etmeyenler hepsinden teşekkür ederim. Belki iş olayısıyla, dolayısıyla ne bileyim ben başka sebeplerden dolayı gelemeyebilirler. Gelenlere teşekkür ediyorum. Gelmeyenlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü bu dostluk yemeğiydi, barış yemeğiydi. Yani herkesten Allah razı olsun.
Peki Dertli Köyü olarak burada bir de yol çalışması var. Ee, gördüğüm kadarıyla yol çalışması ekiplerinden de böyle yemeğe katılanlar, gelenler oldu.
Evet.
Hatta yoldan çağırdığınızı, çevirdiklerinizi falan da gördüm. Ee, bu yol çalışması sırasında istediğiniz şey var mı? Yani bu yol çalışması tam istediğiniz gibi mi, düzenli gidiyor mu? Ee, ve e, yapıldığı zaman size katkıları ne olacak?
Yol çalışması çok son sürat hızla devam ediyor. Çok güzel çalışıyorlar. İstediğimiz gibi de yolu genişliğini, darlığını, e, düzünü, yani on numara insanlar. Ekibine ve Çorum Özel İdare'ye, karayollarına, ayrı ayrı çalışanlarıma teşekkür ediyorum. Köyüme hizmet verdikleri için.
Nereye kadar gidiyor bu yol çalışması şu an için?
Ee, bizim köyden Ekizli'ye kadar dokuz kilometre mesafe.
Ekizköy.
Evet. Çok güzel bir yolumuz oluyor.
Yani bu e, yol ayrımından benzinliğin oradan başlıyor İkizli köyüne kadar devam eden bir çalışma.
Yollarımız bozulduydu zaten. Aynen öyle. Aynen öyle.
Gerçekten güzel. Çok da memnun kaldım inşallah. Güzel olur. E, çünkü yol durumları gerçekten iyi değildi buranın. İhtiyacı vardı.
Vardı, vardı, evet vardı.
Umarım istenilen ihtiyacı da karşılar. Ekipler, ekipler son e, sürat devam ediyor.
Yollarımız bozulmuş, evet. Emeğe geçen herkesten teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Bir de sizin su sorununuz var. Devam ediyor sanırım. Bu konuda e, gelişme var mı?
İnşallah var. İnşallah yakın zamanda onu da çözeceğiz.
Arkadaşlar,
Yani çözüldü, çözeceğiz değil, çözüldü gibi şu an zaten.
evet arkadaşlar, köylerde yaşam gerçekten zor. İnsanlar çok büyük zorluklar yaşıyor. Köyde e, elektrik var, su var gibi anlaşılmasın. Elektrik kesintisiz devam etse de su ihtiyacı gerçekten büyük e, şeylerde devam ediyor.
Temel ihtiyaç.
Yani içme su ihtiyacını bile karşılayamıyor insanlar ki kaldı ki temizlik ve diğer ihtiyaçlar da var. Bir de biliyorsunuz köy yeri e, İster istemez insanın bağının, bahçesinin olmasını istediği yerlerdir. İnanın ağaçları sulamak için sular, sular yok insanlarda. Böyle içmeye su bulamıyorlar.
Evet.
Ee, böyle bir durumda hayvan,
Hayvanlarımız su, oluklarımız akmıyor. Küresel ısınmadan dolayı Türkiye genelinde değil belki dünya genelinde sıcaklıklardan dolayı yani çeşmelerimiz kesildi. Beş tane çeşmem var. İkisi azaldı iyice, yani üçü zaten tamamen kesildi.
evet,
Suyumun hepsi bu. Yani bize e, daha öncelerden de söylediğim gibi yani bir de bizim köyde su yok raporu da var. Suyum da yok köyümde. beş bin dönüm arazideyim ben. Allah razı olsun. Yörüklü köyünün muhtarıyla sözleşmemizi yaptık. Yörüklü köyünden su deposundan bizim su deposuna alacağız inşallah.
İnşallah da muvaffak olursunuz. Ee, bu su ihtiyacı dediğim gibi sadece e, temizlik, gıda her yönden lazım olduğu için su önemli.
Su hayat.
Olmazsa olmazlardan bir tanesi.
Evet.
Ee, öyle bir sorunun gerçekten düzeltilip ortadan kalkması beni de memnun edecek. Diğer çevre köylerimizde de bazı böyle sorunlar yaşıyor. Şehirde yaşayanlar için söylemek istiyorum. Böyle musluğu açıp da tıp suyun akması buralarda çok büyük bir mucize.
Evet.
Ee, evet.
Sıkıntı buralar.
Onun için taşıma su dediğimiz sularla, e, tankerlerle sular geliyor. E, bunlar hidrofor sistemleriyle ayrı ayrı kişisel, bireysel olarak, bireysel olarak herkes kendine bu düzeneyi kurmak zorunda kalıyor.
Evet.
Böyle bir durum yaşıyorlar su konusunda. Onun için suyumuzun kıymetini bilelim. E, gerçekten e, israf ederken de buna göre israf edersek, e, bunlar göz önünde bulunursak gerçekten israf etmeyeceğinizden de eminim.
Evet.
Sevgili Ferhat kardeşim, e, anlatmak istediğim başka bir şey var mı? Köy gerçekten e, drone da uçurduk. Drone görüntülerimizi de ekleyeceğiz.
Yani.
Eklemek istediğim bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Eline emeğine sağlık.
Ben teşekkür ederim. Gerçekten güzel bir yemekti. Tekrar görüşmek üzere.
Allah razı olsun. Başka bir etkinlikte görüşmek üzere.
Bir başka videomda görüşmek üzere arkadaşlar.
Çorumlu İzci'yi izleyin mutlaka.
Evet. Dertli Köyü'nden şimdilik Allah'a ısmarladık.
Sevgiler.
Dayım başka yerden su getirmiş, tankeriyle yolda yakaladım. Buyur dayı, nereden getiriyorsun suyu?
Yörüklük köyünden getiriyorum. Orada da sıra bekledik.
Kaç gün gidecek bu su sana?
Üç dört günde bitiyor.
Ondan sonra tekrar.
Hem eve kullanıyoruz, hem banyoya kullanıyoruz, hem çamaşıra kullanıyoruz, hem bulaşığa. Kanaldan gelen su.
Yani gerçekten su buralarda büyük sıkıntı arkadaşlar.
Ya.
Ee, böyle herkes imkanlarıyla, kendi imkanlarıyla su taşıyorlar.
Ha. Ya. Yani.
İmkanı olmayan da konunun komşunun yardımıyla böyle e, geçiniyor. Yani taşıma suyla değirmen döndürmeye çalışıyor. Köydeki vatandaşların durumu gerçekten bu.
Ya. E şimdi içeride yirmi beş mal var. Bu kaç gün gider? Bir günde biter. Köyün içinde de sular kesildi.
İsim neydi abi?
Süleyman Güçtekin. Ben de köyün önceki muhtarıyım yani.
<laughs> Tamam.
Bayağı bir mücadele yaptık. Biraz bir on on beş sene devam yaptık yani. Ya.
Abi kızıyor, biz yol
Muhtar dur, bu da bir muhtar. Bunun durumu iyi herhalde.
E, muhtarın durumu iyi, onun suyu var herhalde.
<laughs> He, biz halimizi arz ediyoruz. Muhtar halimizi. Senin durum. Senin ekmeğin kur herhalde. <laughs> Ya.
Abi teşekkür ettim, görüşürüz.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Çorum Sungur, gönlümde bir yara. Tanıtırım her köşenizi, düşmem asla dara. Ben Çorumlu izci yollarda, sevdalı bu yere. Dertli köyüne vardım, kucak açtı bize. Muhtarla oturduk çaya, sohbet koyulaştı. Köyün derdi tasası içten konuşuldu. Gökyüzünde drone süzüldü usulca, dertli köyünü izledim doya doya. Badem ağaçları fidandı daha körpe, büyüyecekler fidanlar, döneceğim elbette. Söz verdim dertlime, yeniden geleceğim. O badem çiçeklenince buradayım diyeceğim. Damlacı suyu aktı, şifa buldum içtim. Dertlerimi kederimi o suya bıraktım seçtim. Toprağın bereketi, suyun gücü candan. Dertli köyü bambaşka, anladım yakından. Sungurlu'nun incisi, dertli benim yurdum. Tanıttıkça bu illeri, bahtiyarım mesudum. Çorum sevdası bambaşka, içimde bir ateş. Dertli köyüne selam olsun, selam arkadaş.
Ben Çorumlu izci yollardayım hep.
Sungurlu'dan başladım, durmam hiç tek. Cesaretle doluyum, mertliğim net. Doğayı seviyorum, kalbim hep tek.
Sungurlu'dan çıktım, bastım gazı, Alıcı'da buldum yeşil yazı. Bayatta bir çay huzurla dolu, İyiliği yayarım gönlüm dolu. Mecitözü selam köyler ne tat, Oğuzlar'da dostluk yüreğim rahat. İskilip'in havası alır seni, Kargıda dağlar anlatır beni.
Ben Çorumlu izci, yollardayım hep. Sungurlu'dan başladım, durmam hiç tek. Cesaretle doluyum, mertliğim net. Doğayı seviyorum, kalbim hep tek.
Dodurga'da güneş doğar içimden, Laçin'de bir çocuk güler derinden. Boğazkale tarih ruhum eski, Hitit'le yürürüm izim keskin. Uğurlu Dağ'da sabah başka, Ortaköy'de umutlar aşka. Çorum merkez kalbim özüm, Anadolu'nun tam da gözü.
Yalansız dolansız dürüst yolum. Kuzeyde güneyde hep bir solum. Ay yıldız gökte, izim toprakta. Çorum'un her köşesi bende başka. Ben Çorumlu izci, yollardayım hep. Sungurlu'dan başladım, durmam hiç tek. Cesaretle doluyum, mertliğim net. Doğayı seviyorum, kalbim hep tek. Kalbim hep tek.
Ellerde elli ruhumda gençlik, Çorum'dan selam bu güzel benlik. Hop hop ritmimle tut elimden, Çorumlu izci burada gönülden. Ellerde elli ruhumda gençlik, Çorum'dan selam bu güzel benlik. Hop hop ritmimle tut elimden, Çorumlu izci burada gönülden. Ellerde elli ruhumda gençlik, Çorum'dan selam bu güzel benlik. Hop hop ritmimle tut elimden, Çorumlu izci burada gönülden.
Ben Çorumlu izci, yollardayım hep. Sungurlu'dan başladım, durmam hiç tek. Cesaretle doluyum, Net. Doğayı seviyorum, kalbim hep tek.
Sungurlu'dan çıktım bastım gazı, Alaca'da buldum yeşil yazı. Bayatta bir çay huzurla dolu, İyiliğe yarım gönlüm dolu. Mecitözü selam köyler tat, Oğuzlar'da dostluk yüreğim rahat. İskilip'in havası alır seni, Kargıda dağlar anlatır beni.
Ben Çorumlu izci, yollardayım hep. Sungurlu'dan başladım, durmam hiç tek. Cesaretle doluyum, mertliğim net. Doğayı seviyorum, kalbim hep tek.
Dodurga'da güneş doğar içimden, Laçin'de bir çocuk güler derinden. Boğazkale tarih ruhum eski, Hitit'le yürürüm izim keskin. Uğurlu Dağ'da sabah başka, Ortaköy'de umutlar aşka. Çorum merkez kalbim özüm, Anadolu'nun tam da gözü.
Yalansız dolansız dürüst yolum. Kuzeyde güneyde hep bir solum. Ay yıldız gökte, izim toprakta. Çorum'un her köşesi bende başka. Ben Çorumlu izci, yollardayım hep. Sungurlu'dan başladım, durmam hiç tek. Cesaretle doluyum, mertliğim net. Doğayı seviyorum, kalbim hep tek. Kalbim hep tek.
Ellerde elli ruhumda gençlik, Çorum'dan selam bu güzel benlik. Hop hop ritmimle tut elimden, Çorumlu izci burada gönülden. Ellerde elli ruhumda gençlik, Çorum'dan selam bu güzel benlik. Hop hop ritmimle tut elimden, Çorumlu izci burada gönülden. Ellerde elli ruhumda gençlik, Çorum'dan selam bu güzel benlik. Hop hop ritmimle tut elimden, Çorumlu izci burada gönülden.